Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun bakalım. Merhaba. Merhaba. Geçin.
Uzayda yürüyormuş gibi. Uzayda yürüyormuş gibi değil mi?
Ön kısım içeride.
Ön kısmı içeri soğuk.
Bastır. Bastır.
Alalım. Lan yan tarafa gel. Bastır.
Aga yüzde atlayın da. Ertuğrul abi. Ertuğrul abi. Topuğa basıp da yürüyorsun. Topuğa basmadan.
Hangi ayağın güçlü? Sağını tak, bekle. Sen numaranı biliyor musun? Botlarımızın altında mutlaka kar oluşmuştur. Eğer kar temizliği yapmadan kayağımızı giyemeyiz. Önce burun, sonra topuk. Burada bir mandal var. Sürtünme yoluyla temizliyoruz.
Nerede?
Gel yanıma.
Sen de arkadaşın arkasından.
Tek sıra halinde. Çocuklar birer metre arayla.
Biraz bekle sen.
Birer metre arayla.
Birer metre.
Yok. Çok yaklaşmayın. Çocuklar. Evet. Dik dur. Tamamen dik. Evet. Öne yaptın. Geriye yaslanma. Öne doğru. Ayaklarını eşitle. Oturma.
Bay bay.
Evet, işte bu. Prenses. Herkes yanıma. Aferin bak. Yavaş. Bozmuyorsun. Aynı pozisyonda herkes ayağını çıkarsın.
Evet, çok heyecanlıyım. Ee, çok iyiydi, güzeldi. Be, e, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün e, ilk sabah kalktım. Heyecanla şeye geldim, caminin önüne geldim. Araba geldi. Sonra e, Bursa'ya geldik, teleferiğe bindik. Sonra buraya gelip kızak kaymayı öğrendik. E, köydeyken e, böyle kaymadım ama şeylerle kayıyorum. Tahta kızaklarla kayıyorum.
Ee, çok mutluyum. Buraya geldik, eğlendik, kayak yaptık. Ee, nasıl kayacağımızı da öğrettiler. Ee, çok heyecanlıyız. Gerçi heyecanımız geçti ama e, çok mutluyuz. Ee, başkanımıza e, bize buraya getirdiler. Yani buraya gelme imkanımızı sundular. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Yok, çıkmamıştım. Evet, başkanımız sayesinde çıktık. Çok güzel bir duygu, çok güzel bir yetenek hissi veriyor. Yani öğrendim. Çok güzel de kaydığımı düşünüyorum ve çok güzel bir his. Yani buraya geldim. Burada hocamız bize öğretti. Orada öğrendim.
Çok mutluyum. Ee, başka, başkanımız bizi buraya getirdi. Getirme imkanı sundu. Bugün e, sabah heyecanla uyandım. Üstümü kalınca giyindim. Otobüse bindik, Bursa'ya geldik. Ondan sonra Uludağ'dayız. Telef teleferiğe bindik. E, hocamız bize öğretti. Keyifli.
Ee, bugün sabah kalktım, otobüsü bekledim. Otobüs geldi. Daha sonra teleferikle buraya geldik. Kızak sürdüm. Öğrenemedim. Güzel bir deneyimdi. Başkanımız sağ olsun. Daha önce çıkmadım. Evet, çok güzel bir duygu. Başkanımıza teşekkür ederim.